Katar Emirinin ailesi Bodrum'da demirli olan milyonluk yat Katara'ya geldi. Milas Bodrum Havalimanı'na iniş yapan Katar Kraliyet Ailesi'nin özel jumbo jetinden iki kamyon eşya indirildi. Yaklaşık beş yüz bavul ve çok sayıda dalış tüpünün kamyonlardan inmesi saatler sürdü. Bodrum'a üç gün önce demir atan Katar Şeyhi'nin ailesine ait Katara isimli milyon dolarlık lüks yatın kimin için geldiği belli oldu. Sabah saatlerinden itibaren lüks yatta hummalı bir çalışma başladı. Gıda kamyonlarından biri gitti, biri geldi. Gün boyu hazırlık yapan yat personeli Katar Emirinin ailesi için hazırlandı. Jumbo jet ile gelen aile için havalimanından Bodrum Gemi Yanaşma İskelesi'ne kadar emniyet güçleri yol güzergahında üst düzey önlem aldı. Polis ekiplerinin eskortluğunda yata geçen Katar Şeyhi'nin ailesi için denizde de sahil güvenlik ekipleri önlem aldı. Katar Kraliyet ailesi yata geçtikten sonra Bodrum Nakliyat tarafından iki kamyon eşya da yata getirildi. Yaklaşık iki saatte özenle indirilen beş yüz valiz ve dalış tüpleri en çok dikkat çeken eşyalar oldu. Yüzen Saray'da tatil yapacak olan kraliyet ailesi için özel aşçılar, garsonlar, dalış eğitmenleri, çocukların dadıları, korumalar ve tekne personeliyle birlikte yüz seksen kişinin geldiği tahmin ediliyor. Bodrum'a gelen kişinin Katar Emirinin kardeşlerinden biri olduğu, beş çocuğu ve eşiyle birlikte Bodrum'da tatil yapacağı öğrenildi. Korumalarıyla gümrük sahasına giren Katar Emirinin kardeşinin aracı kendi kullanması dikkatlerden kaçmadı. Kraliyet ailesinin arkasından sekiz koruma aracı, dokuz V I P minibüs de yata yanaştı. Yatın diyafonlarından hoş geldin sesleri yükselirken sirenler de susmadı. Yata giren şeyhin kardeşinin ilk işi bebeğini sevmek oldu. Daha sonra yatın içerisine girerek televizyon izledi. Katar Kraliyet ailesine mensup kişilerin Bodrum'da kaç gün kalacağı bilinmiyor.